Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldum gülüm, bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var?
Biber benim, soğan benim, bu hazırladığım malzemelerim, bu kendime yaptığım menemenim, dokunma içinde pul biber var. Yaparım menemeni kendime, hop yemeyin benle bu derdine, fakiri tabi doymuyor menemene, diyor pişmiyor kendi kendine. Bak şu menemenin rengine, yine yapmışım dengi dengine, sensin çare mideme, mutluyum seni yediğime. Yine kalmış dolapta bir başına, bir domates ile bir yumurta, geçmişim ocağımın en başına, hastayım soğanın gözyaşına.